Merhaba arkadaşlar. Bilgi ve İletişim Teknolojileri dersimizin 14. ünitesiyle birlikteyiz. Bu dersimizde internet ve toplum temel konuları olan internet nedir? İnternetin hayatımızdaki yeri, E-Devlet, internetteki tehditler, güvenli internet, internet bağımlılığı, internet ve etik, telif hakları gibi konular üzerinde duracağız. İnternetin temeli askeri araştırmalara dayanmaktadır. Askeri araştırmaların yapıldığı kurumlar birbirine bağlamak amacıyla 1969'da ABD ordusu tarafından ARPANET adlı bir ağın kurulmasıyla internet ortaya çıkmıştır. Ülkemizde ilk internet bağlantısı 12 Nisan 1993 yılında akademik amaçlar doğrultusunda Orta Doğu Teknik Üniversitesi tarafından gerçekleştirilmiştir. Günümüzde internet akıllı telefonlar sayesinde her an ulaşılabilir olmuş ve sunduğu uygulamalarla günlük hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Peki internet nedir? Interconnected Networking bağlantısı ağlarının kısaltılmasıdır. Bilgisayar ağları internetin temsilini oluşturmaktadır. Her birinin kendi içerisindeki işleyiş yöneticiliği binlerce özel ağ ve gruplarının bir araya gelmesiyle oluşur. Bu ağlar arasında bilginin iletimini sağlayacak hesaplar bulunur. Böylece ağların ağı olarak bildirdiğimiz internet meydana gelir. İnternetin hayatımızdaki yeri. İnternette bağlantı şekli, bağlantının bant genişliği ve sürekliliği gibi teknik detaylar insan hayatını kolaylaştırdığı kadar değer kazandırır. Bu anlamda hemen her alanda kullanılabildiği için internetin oldukça verimli bir teknoloji olduğu rahatlıkla söylenebilir. İnternetin sunduğu temel olanaklar örnek görseldeki gibi sınıflandırılabilir. E-Devlet. E-Devlet uygulamaları kamu hizmetlerindeki işleyişlerin dijital ortamlarda yürütülmesine olanak tanır. Bu çerçevede E-Devlet, çağdaş toplumlarda devlet ve birey ilişkilerinde devletin vatandaşa karşı yerine getirmekle yükümlü olduğu görev ve hizmetleriyle vatandaşların devlete karşı olan görev ve hizmetlerinin karşılıklı olarak elektronik iletişim ve işlem ortamlarında kesintisiz ve güvenli olarak yürütülmesi olarak tanımlanabilir. Örnek görselde E-Devlet uygulamalarının temel bileşenleri gösterilmiştir. Ülkemizde www.türkiye.gov.tr adresiyle devletin kısa yolu olan E-Devlet kapısına rahatlıkla ulaşabilirsiniz. E-Devlet sitemizin ekran görüntüsü örnek olarak sunulmuştur. E-Devlet kapısı altyapısını kullanarak hizmet sunan yüzlerce kuruma ait binlerce hizmetten siz de güvenle faydalanabilir. Bu sayede zamanımızı ve paramızı rahatlıkla harcamadan işlemlerimizi yapabiliriz. E-Devlet hizmet kategorileri şu maddelerden oluşmaktadır. Adalet, çevre, tarım ve hayvancılık, devlet ve mevzuat, eğitim, genel bilgiler, güvenlik, iş ve kariyer, kişisel bilgiler, sağlık, sosyal güvenlik ve sigorta, şikayet ve bilgi edinme, telekomünikasyon, trafik ve ulaşım, vergi, harç ve cezalar bunlardan bazılarıdır. İnternetteki tehditler. İnternet sağladığı birçok faydanın yanında bu ortamda yer alan kötü amaçlı kullanımlara zemin hazırlamakla beraber birçok sıkıntıyı da evlerimize kadar getirmektedir. İnsanlar internet üzerinden farklı şekillerde zarar görebilirler. İnternetteki riskler genel olarak 5 başlık altında gruplandırılabilir. Şimdi bunları birlikte inceleyelim. Zararlı yazılımlar, virüs, Truva atı gibi casus yazılımlarla kişisel bilgilerin çalınma riski. Dolandırıcılık, sahte banka ve alışveriş siteleri üzerinden spam mesajlar, müstehcenlik, yazılı ve görsel müstehcen içerikler, siber zorbalık, internet üzerinden çocuklara yapılan tehdit ve hakaretler, çocuk istismarı, çocukların internet üzerinden kötü niyetli kişilerle bağlantılı kurma riski. Güvenli internet. Güvenli internet uygulamasını merkezinde kullanıcıların internetteki zararlı içeriklerden koruyan ve internet servis sağlayıcıları tarafından ücretsiz olarak sunulan alternatif bir internet erişim hizmeti vardır. Aslında içeriklerin otomatik olarak filtrelenmesi prensibine dayanır. Güvenli internet hizmeti çocuk profili ve aile profili olmak üzere iki seçenek sunar. Her iki profilde internetteki günlük gereksinimleri karşılayacak düzeydedir. Güvenli internet hizmeti istendiğinde başlatılıp istendiğinde sonlandırılabilir. Bu işlemler için internet servis sağlayıcısı bayileri veya çağrı merkezlerinden hizmet alabilirsiniz. İnternet bağımlılığı. İnternet bireyler için araç olmaktan çıkıp amaç olarak kullanılmaya başlandığında insan hayatını olumsuz yönde etkileyerek kullanıcılar için bağımlılık noktasına gelir.
İnternet ve etik. Etik, iyi ve kötüyü, doğru ve yanlışı araştıran bir ahlak felsefesidir. Ahlak ise daha çok anlayışın hayata geçirilmesi anlamına gelir. Ahlak kuralları toplum ve kültüre göre değişiklik gösterirken etik evrensel bir kuralı ifade eder. Bilgisayar etiği denince akla bilgisayar ve bilgisayar sistemlerinin kullanımında bireysel, toplumsal ve mesleki önceliklere karar verme gelir. Bilgisayar Etik Enstitüsü tarafından belirlenen etik kurallarını birlikte inceleyelim. Bilgisayar başkalarına zarar vermek için kullanılmamalıdır. Başkalarının bilgisayar işlerine müdahale edilmemelidir. Başkalarının dosyalarını karıştırmanın yolları aranmamalıdır. Bilgisayar hırsızlık yapmak amacıyla kullanılmamalıdır. Başkalarının kaynakları sahibinin izni olmadan yetkisiz bir şekilde kullanılmamalıdır. Başkalarının fikirleri kendine mal edilmemelidir. Yazılan bir programın ve tasarlanan bir sistemin sosyal sonuçları düşünülmelidir. Bilgisayar insanlara saygı ve ilgi gösterecek tarzda kullanılmalıdır. Telif hakları. Kaynakların internet üzerinde olması gereken kullanımına açık veya her amaçla kullanılabileceği anlamına gelmektedir. Anonim değillerdir. Ancak içeriği yayımlayan kişi ve bu içeriğin kullanım haklarıyla ilgili bir takım bilgilendirmelerde sahiptir. Bununla ilgili asıl düzenleme Telif Hakları Kanunu'yla güvence altına alınmıştır. Konuyla ilgili ayrıntılı anlatım ve bilgi ders akışlarımızda, yayınlanan ders notlarında ve ders sunumlarında yer almaktadır. Bilgi ve İletişim Teknoloji dersimizin son konusu olan 14. ünitemize ele aldık. Bu kapsamda internet ve toplum konularına değindik. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi çalışmalarınızda bulabilirsiniz. Hoşça kalın.